TSGO'da arkadaşlar işte bakın buralarda dalgalanıyor. İleride yükselişi var. Dirence götürmüşler. Bakın söylediğimiz yerden de düşmüş. Düşmüş. İleride yükselecek. Bak buralarda dalgalanacak demişiz. İleride de yükselecek demişiz. Şimdi bir bakalım. Vakıfbank soran var mı? Vakıfbank nereye kadar düşecek diye soruyorlardı. Hala soran varsa bakarız. Zirveden aldınız değil mi? 15'e gidecek dedik. 15'ten aldınız siz. Helal olsun size. Helal olsun. Şimdi TSGYO'da ne görünüyor arkadaşlar? TSGYO'ya bir bakalım. Daha önceki çalışması da var herhalde bunun da. Onu da bir yaptıysak üstünden geçelim sadece. Yeni yaptık herhalde bunu biz. Evet, bunun arkadaşlar ileride 8 lira hedefleri varmış. 8 lirayı gördü mü bu? 16 Haziran'da yapmışız. Haziran'da demişiz ki 8'e gidecek. Yok, 6'yı görmüş bu. 6 lirada direnci var yalnız. Evet, buralar direnç. Buralara gidecek de buralarda takılabilir. Bunun 8 lirası var. Yani bunun çalışması devam ediyor arkadaşlar. Bunu beklerseniz 8 liraya satarsınız da. Şimdi düzeltme yapıyor. İlk dirence gitmiş. 6'lar civarında direnci vardı. Oraya gitmiş, düzeltmesini yapıyor. Tekrar desteklerine getiriyorlar, işte silkeliyorlar. Öyle adım adım yani adamlar para kazana kazana götürüyorlar. Önce bir götürüyorlar. Orada para kazanıp millete satıyorlar. Baskılıyorlar. Bir daha götürüyorlar. Bir daha para kazanıyorlar. Yani bunlar her yukarıda hem her yukarı çıkışında ve düşüşünde birilerine para kazandırtıyor. O yüzden yapıyorlar bunu. Dikkatli olun. O yüzden giderken değil de zamanında ucuz almaya bakın. Biz bunu çünkü söylemişiz. Kaç paradayken? 5,5'un altındayken söylemişiz. 5,5-4,5 bandında. Kayabileceği yerleri sınırlı. Yukarıda yükselişi var demişiz. Bak yukarıya fazla rakam yazmışız. Yükselişi varmış bunun. Şimdi ben ne gördüm arkadaşlar? TSGYO desteklerine gelmiş. Yani ucuz mu? Yani ucuz ama aşağıda çat pat kayabileceği yine var sanki. Kayabileceği seviyesi işte bakın burada da gözüküyor. Şurası kalmış. Belki kaymaz ama önlem alınması lazım. Endeks bu aralar sıkıntılı. %20 düşerse buraya düşebilir. Bir süre buralarda oyalanabilir. Yukarıda arkadaşlar %40'a yakın direnci var. Dirençleri çok güzel. Ama en yakın direncini soracaksanız bir bakalım. Şuradan desteğini bir alalım. Burası güzel destekmiş.
Bakın burada hedefini görmüş, direncini görmüş. Şöyle bir trendi var. Burası güzel destekmiş. Buradan desteğini almış, tepki yapmış, tekrar düşüyor. Aşağıda kayabileceği yeri var ama yukarıda yükseliş de var bunun. Yani %40, %60 potansiyel var bu hissede. %70, %60. Aşağıda da sınırlı düşebileceği yeri var. %10, %20. Yani. Anladınız değil mi konuyu? En yakın dirençlerine bakacaktık. En yakın direnci de arkadaşlar şimdilik en yakın dirençleri %20. Evet. %20 aşağı, %20 yukarı. Orta vadede %60 yukarı. Daha fazla olabilir. Orada bakarız. Ne diyor? Burası destek. 4.30 destek yapmış. %10'da bir desteği daha var. 4 lirada yani. 3.50 ve biraz altına belki sarkma ihtimali olabilir diyor. Yukarıda da en yakın tepki yükselişleri 5 lira. Yani 3 lirayla 5 lira bandında bu. 3.5 ile 5 bandında. Orta vadede %60 yükselecek. %60, %70, 7.5, 8 işte. Yani aynı. Hiç değişen bir şey yok arkadaşlar. 3.5, 3 kötü seviyeleri. 4, 4.5 destekleri. Yukarıda kaç dedik? 5 lirada direnci var. 5 lirada direnci var. 5.5 demişiz de 5 olabilir orası. 7-8 gitmek istediği yine hedefleri var. Yani trendinde ise trendinde dalgalanıyor. Bunlar çok uzun zaman değil. Yani yakın zaman, orta vade yapabilir bu hareketleri. Ha ileride, çok ileride diyorsanız şimdi düşüşü var bunun. Düşüşü bitsin bir daha bakarız. Orta vade hedeflerini aktarmak istemiyorum. Çünkü henüz daha kısa vade hedefine bile gitmemiş. Oraya gitmesi lazım ki ondan sonra orta vade hedefine bir bakalım. <coughs> Direncine gitmiş sadece hisse. Yani görebileceği direnç seviyesine gitmiş. Asıl istediği yerlere gitmemiş hisse görünüyor. Evet. 7, 8 yazalım. 7, 7,5, 8. Kısa vade bunlar. Hani çok uzun değil. Biraz bekletebilir ama kısa vadeye giriyor yani. Peki. Bunu geçelim. Şu şeye ne olmuş? Katmer'e. Katmer'e biz kaç para demiştik? Silinmiş o da. 4, 5, 6 demiştik değil mi? 4, 5, 6. Geçiyorum. TSGYO başka hisse alalım. Önceki çalışmayı da izleyebilirsiniz. Aynı, hiç değişen bir şey yok. Performansı nasıl? Destekte tepki yapabilir ama zayıf. Yani mükemmel bir performans yok. Endeks çok iyi olursa belki bir faydası olur. Endeks kötü olursa sıkıntı yaratabilir. Hisse çünkü hani endekse direnci yok hissenin. Endekse direnci yok. Evet.